Yatırsın, Yatsın. Yirmi beş, bu sınıf tarih yazar. Erdoğan Yılmaz Subaş. Yolun açık olsun sekiz A. Seninle geçti en güzel yıllar. Bugün ayrılık var sahnede, gözler dolu işte hatıralar. Hey sekiz A, bizdik yan yana, unutulmazsın, kalbimizde iz var. Hey sekiz A, bu kalpte iz var. Bu sadece veda değil bir başlama. Enes İzgi, klas duruşla başlar. Seyhan Can Çiçek selama paylaş. Arda Süçek gülüşle taşlar. Burak İzgi dört yana bakar. Eda Nur kelimesi tatlı. Elif Suci gülüşle patlar. Eren kol çelik yürür adımla. Esmanur çukur göl dokunur yanakla. Esmanur elçi sevgiyi taşır. Hevin Çakır dostlukla yarış. Heaven Ersoy umutla bakar. Hüseyin Süzük sessizce yakar. Hüsna bir güneş gibi parlar. Irmak inan sevgiyle akar. İlkay gülüşe sabit kalır. İpek zarafetle değer katar. Ve bizdim başta bir isim daha, Erdoğan Yılmaz sekiz A'nın hocası burada. Bu sınıf miras, deftere kazıdım, gidiyorsunuz ama hep kalbimde yazılırsın. Yolun açık olsun sekiz A. Seninle geçti en güzel yıllar. Bugün ayrılık var sahnede, gözler dolu işte hatıralar. Hey sekiz A, hep bizdik yan yana, unutulmazsın, kalbimizde iz var. Hey sekiz A, bu kalpte iz var. Bu sadece veda değil bir başlama. Muhammed Can hayalden büyük. Yusuf yağmur düşlere yürür. Mustafa Süzük sessiz ve derin. Nur Özer serin kendine emin. Rabia içten gülüşle parlar. Recep hep ileriye akar. Rukiye sadık bir dost gibi. Samet enerji fırlatır gibi. Ümmü sesiyle yumuşar hava. Sedat neşeyle dağıtır drama. Semra sevgiyi gözle anlatır. Esmanur Süzük kalpte bir yıldız yanar. Yolun açık olsun sekiz A. Seninle geçti en güzel yıllar. Bugün ayrılık var sahnede, gözler dolu işte hatıralar. Hey sekiz A, hep bizdik yan yana, unutulmazsın, kalbimizde iz var. Hey sekiz A, bu kalpte iz var. Bu sadece veda değil bir başlama. Erdoğan Yılmaz, sekiz A'nın başı. Bu son satırda sevgiyle yazdım adı. Hepiniz ayrı bir yıldız, ama bu gökyüzü bizim sınıf. Erdoğan Yılmaz, sekiz A'nın başı. Bu son satırda sevgiyle yazdım adı. Hepiniz ayrı bir yıldız, ama bu gökyüzü bizim sınıf.